Ya nerede kaldı bu Tuncer?
Abi geliyorum dedi.
E hadi. Baho, ne yapıp edin? Kadının özel hayatıyla ilgili soruları yapıştırın abi.
Ha kadın geliyor abi işte.
Arkadaşlar karıda şekil şemal on numara. Tam bir tipitoş. Var ya gözlerde cin gibi bakıyor. Ben çok korkarım ha böyle karılardan.
Ceyhun arıyor. Efendim?
Derya ne haber?
İyi Ceyhun, çalışıyoruz.
Bugün yarın bir konuşalım mı? Benim içim hiç rahat değil.
Tamam tamam olur. Yalnız şimdi kapatmam lazım. Tamam, hoşça kal.
Ne diyor?
Görüşelim diyor.
Abi bak bu yine...
Oh, hadi abi Tuncer geliyor.
Hadi.
Yoksulluk, aile parçalanmaları, boşanma, depresyon, intihar gibi sorunların en büyük nedenlerinden biridir. Birleşmiş Milletler'in geçen aylarda yaptığı bir araştırmaya göre dünyada tam iki milyar insan
ne yazık ki günde bir nokta yirmi beş Amerikan doları ile yaşamaya çalışmakta.
Yani günümüzde yoksulluk günden güne azalmış gibi görünse de
insanların hayatlarında herhangi bir zorluk, bir aksilik olma halinde sekiz yüz milyon insan yoksulluk sınırı altında yaşıyor arkadaşlar.
İşte tam da bu noktada ülkemizde bizim derneğimiz, yani Yoksulluğa El At Derneği, yoksulların her zaman yanında olmak ve bu konularla ilgili araştırmalar yapmak için çabalayıp duruyor.
Ben Sevilay Karam olarak sizlere söz veriyorum. Yoksulluk artık ülkemizde bir kader olmayacak. Hepinize buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim.
Pardon efendim.
Buyurun.
Geçen günlerde şirketinize bir baskın yapıldı. Ve bu baskın sonucunda şirket çaycınızın insanları dolandıran anlaşmalara imza attığı ortaya çıktı. Çaycınıza bu yetkileri yoksullukla mücadele etmesi için mi devrettiniz?
Bir dakika, bir dakika lütfen. Bir kere her şeyden evvel sen çok terbiyesiz bir insansın. <laughs> Bu kadar cüretkar olduğun için de bravo diyorum sana. Lütfen bu tip provokasyonlara e, kulak asmayın.
Teşekkür ederim. Bu konuya avukatların belgeleriyle cevap verecekler. Soru falan almıyorum arkadaşlar, tamam.
Lütfen. Birkaç sorumuz var. Sevilay Hanım.
Olmaz böyle bir şey ya.
Lütfen Sevilay Hanım.
Merhaba. Y- yabancı basın. Sevilay Hanım'la röportaj yapmak istiyoruz da.
Mümkün değil çünkü kendisi konuşmama kararı aldı.
Ama biz skandalla hiç ilgilenmiyoruz. Biz lifestyle bir röportaj yapalım.
Ya olur yani böyle boş zamanlarınızda neler yaparsınız? Efendime söyleyeyim yeni albüm mesela ne zaman geliyor? Aşk size neler yaptırır? Merkür'ün ne kadar etkisindesiniz? İşte mesela zenginler niye golf oynar? Niye golf oynar? Öyle basit sorular soruyoruz.
E, Tuncer aslında kameraman muhabir olmak istiyor. O yüzden böyle saçma sapan sorular soruyor. E, şimdi siz bize güvenebilirsiniz. Biz yani yabancının en iyi kanallarına bunu servis geçeceğiz bu röportajı. E, zaten Sevilay Hanım gibi bir değerinde özel hayatını herkes çok merak ediyor tabii ki.
O zaman siz bir dakika bekleyin. Ben kendisine sorup geliyorum.
Ne kadar saçma sapan sorular soruyor.
İkna ediyorum, ikna ediyorum ben. Destekliyorum.
Golf ne ya? Abi röportajı yaptık. Elimizde kilit bilgiler var. Sevilay'ın en büyük tutkusu keman dinletileri abi. Her hafta aynı mekanda beş çayına gidiyor özel dinletiler için.
Kadın nelerden hoşlanıyor başka?
İyi bir patiseri gurmesiyim dedi. Aşağılık falan ama bayağı zevk sahibi bir kadın abi. Karizma yerinde, hep aynı parfümü kullanıyor bir de. Ha, markasını not aldım.
Peki en sevdiği şeyleri sordun mu böyle şarkıdır, filmdir falan?
En sevdiği film Kadın Kokusu.
Mandalina. Bergamot. Biraz inci çiçeği ve sümbül teber. Tatlı aroması da karamel.
Bravo.
Şöyle yakın temas güzel bir şey çalar mısın?
Gerçekten bravo.
Ay çevirdi bak ay. Aa, bir şey söyleyeceğim ya. Onlar orada goy goy yapacak, bizim minibüs içinde mi oturacağız? Sahnede bir dans varsa edilir. Gel kız.
Teşekkür ederim. Çay ikramımı kabul eder misiniz?
Memnuniyetle.
Gelin böyle. Çok garip biliyor musunuz? Kadın Kokusu benim en sevdiğim filmdir. Ve bu sahne de en çok etkilendiğim sahne. Bana bu anı yaşattığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Demirkan Asmalı.
Ben de Sevilay Karam. Çok memnun oldum.
Gözlerim görmese bile muhteşem bir kadınla tanıştığımı hissedebiliyorum.
Çok zarifsiniz gerçekten. Çok teşekkür ederim. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Yazarım. Ama görünmez yazar. Kendimi göremediğim gibi başkaları da beni göremiyor.
Ghostwriter yani ha?
Arkadaşlar, Kandemir abi cazibesiyle kadını oltaya getirdi.
Vay be, resmen helal olsun ha Kando abime.
Ya vallahi adam bak Sevilay'ı görmeden yürüyor ya. Ama işte tecrübe hep yani. Kandemir abi bakmayın, eski yürüyücülerdendir böyle. İstanbul'un yedi tepesinde de böyle yürümüşlüğü vardır adamın yani.
Abi evet de artık kadından avukatı öğrenmesi lazım ya.
Peki neler yazdınız şimdiye kadar?
Birçok film, dizi, oyun ama kendi adımı kullanmadığım için hep başkaları tarafından yazılmış olarak görünür.
Vay be. Ama şimdi çok merak ettim neler yazdığınızı. Birkaç örnek veremez misiniz?
Eşkıya'yı ben yazdım. Babam ve oğlum da benim Çağan'a küçük bir hediye.
Ay inanmıyorum. Yok canım, şaka yapıyorsunuz.
Şaka yapıyorum. <laughs> Yazdığım senaryoları şimdiye kadar kimseyle paylaşmadım.
Bu çok garip biliyor musunuz? Yani ben de hayat hikayemi yazdıracak bir yazar arıyordum. <laughs> Yıldızlar bugün benim için çalışıyorlar herhalde.
Hayatımı yazsam roman olur klişesi sizde de mi var?
<laughs> Yok canım öyle değil. Ama gerçekten benim hayatımı yazsanız roman olur. Bu aralar hayatım üzerine inanılmaz komplolar düzenliyorlar. Yazar mısınız?
Yazıyorum zaten, farkında değil misiniz? Hayatınızda aradan çıkarırız.
Sevilay Hanım, bir mesajınız var ama.
Demirkan Bey, sizinle tanıştığıma gerçekten çok mutlu oldum. Bana harika bir an yaşattınız. Ama şimdi çok önemli bir işim var, gitmem gerek, tamam mı?
Çok memnun oldum Sevilay Hanım. Size bir kartımı vereyim. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Tabii, tabii. Çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Abi ne oldu, ne diyor?
Nereye gitti kadın?
Avukatla buluşmaya istediğimiz bilgiye ulaştık. Masaj salonuna gidiyorlar.
Kesin bu çaycıyla ilgili iddiaları çürütmek için toplantı yapacaklar.
Karlos, Yaren duydunuz mu oğlum?
Sıkıntı yok.
Tamam, doğru masaj odasına. Ferdi sen de Tuncer'i al, şu yeni polis numarasını yapıyoruz, tamam mı?
Biz de abi.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?